Bugün 8 Ekim 2024, yani günlerden salı. Hendek'in tavuk pazarı var. Büyükbaşına gidemedim. Çünkü sabah 8'de işten çıktım. Şu an saat 10. Bu saatte de büyükbaş kalmaz. Şimdi Hendek'e doğru gidiyorum. Bakalım Hendek'te durum nedir, değildir. Ben çekeceğim. Yorumlarda görüşlerinizi bildirin arkadaşlar. Siz mesajları yazdığınız sürece, beğenileri yaptığınız sürece, abone olduğunuz sürece bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz Sakarya'nın merkez pazarı, Akyazı'nın pazarı ve Hendek'in pazarını çekiyorum her hafta. 3 tane pazarı uğruyorum. Buna bir de araba pazarı ekledik. Araba pazarı eklediğimiz için 4 pazar olmuş oluyor. Siz videoları beğendiğiniz sürece, takip etmeye devam ettiğiniz sürece ben bunları çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Benim için önemli olanlar biliyorsunuz beğeni ve yorumlar, abone olmalar. Bir gidelim bakalım şimdi Hendek'te ne var. Değerlendirmeler sizin. Mesajları bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet. Osman abi. Bunlar yarka. Kaç aylık biliyor musun?
Bunlar 5 aylık.
5 aylık, bir ayları daha var ha.
Nereye?
Yumurtaya.
Yok be, daha 2 ayları var.
2 ayları mı var?
Tabii canım.
7. ayda mı yumurtluyorlar?
Ya 7. ayda yumurtlarlar.
Hem ataks hem lohman. Ne diyorlar bunlar abi?
200 lira.
200 lira. Burada köyler, horozlar, tavuklar karışık. Ataks da köy oldu artık.
Evet, tavuklar 300, horozlar 250.
Tavuk 300. Horoz 250. Burada yumurtlayan tintetle şey mi var? Lohman.
He.
Onlara ne diyorsun abi?
Bunlar da 250.
250. Ha buradaki artiste ne diyor?
O 500.
Açmış kanatları.
500.
Şuna baksana. Artist. Aha buradaki zavallı gariban köy horozları. Abi paçalı var burada.
He.
Onu nereden karıştırdınız içeriye? Bunlar ne kadar abi?
Bunlar 300.
300. Bu yarkaların ne kadar var dayı?
Bunlar 200.
Bir ay sonra yaparlar herhalde.
Onların da var iki ay. Yapar.
Bunlar 200 lira. Arkadaşlar bunlar da karışık köy civcivleriymiş. Nereden baksanız bir aylık, bir buçuk aylık var. 100 lira. Şöyle çekelim. Sezer abim, bu yarkalar kaç aylık?
Efendim abi. Abi onlar 3 aylık.
Kaç ayı daha var?
150. 150'ye satıyoruz. 2 ay var.
2 ayı var, 150 liradan.
Ama hayvanlar güzel gelişmiş.
Bunların devamı var sende de.
Var var. 10 bin, 10 bin, 12 bin var ya.
İyi güzel. Bunlar kılavuza geldi mi?
Bunlar da bir ay sonra mesela.
Bir ay sonra. Bunlara ne diyorsun abi?
Bunlar da 200.
Bunlar da 200.
Bunlar da 3 ayı geçti. 3,5 falan var.
Var, bayağı irileşmişler belli. Heh, geldik ördekler.
Kurtarmış.
Ördeklerle horozları karıştırmışsın. Ne diyorsun horozlara?
Karıştırdık onları köy. Köy horozları 400. Ördekler 300.
400. Ördekler 300. Dişi erkek fark ediyor mu?
Hiç fark etmez.
Fark etmiyor.
Sıkıntı yok.
Burada şeyler var, etlikler.
Bak et var. Etlikleri de 250 yaptım.
250 yaptım. Kaç kilo geliyor bunlar?
3 kilo net.
3 kilo net geliyor. Şöyle bakalım.
3 kilo net reis.
Abi bunlar koral mı?
Koral ha, onlar sendi koral yüzde, yani şu anda %90 yumurtaya başladı.
Yumurtluyorlar mı? Sen de koral. Başladılar. Kaç diyor bunlar abi?
Onları da ne yapıyoruz? Sen söyle bak. 250.
Arkadaşlar tintet koral yeni başlamışlar. Yumurtaya kılavuz atmışlar. 250 lira.
Abi ördek alırız abi.
Sezer abinin şeyleri. Korallar.
Ördekle tavuk değişti mi? Tavuk farklı, ördek farklı. Niye? Yani ördeğin piyasası farklı, tavuğun piyasası farklı. Ha.
Bir numara ver bana.
531 654 69 19.
531 654 60 19 19 tamamdır o Sezer.
Abi 150. Ha, Sezer.
Arkadaşlar burası Sezer abimizin tintet, koral, etlik, ördek, horoz köy horozları, kılavuza yakın lohmanları var.
Mesela.
2 aylık ataks yarkaları da var.
Şu tavuk mesela.
Ha bunlar yumurtluyor da.
Bunlar yumurtluyorlar. 10 aylık.
10 aylıklar bunları. Kaç diyorsun abi bunlara? 250 yumurta tavuğu. Şu yarkalar kaç aylık abi?
Yarkalar 5 aylık şu an. Bunlar 200 lira.
200 lira maşallah. Bunlar etlik mi? Koral mı bunlar? Ne bunlar? Koral. Yumurtluyorlar. Tintet koral mı yoksa şey mi? Sen de. Tintet. Ne diyorsun abi peki bunlara? 250 arkadaşlar. Bu da tintet baba baba. Ey. Şimdi. Her taraf yumurta kaynıyor mübarek.
Bu tarafta da var.
Var. Aha burada da var. Bak. Şurada da var. Nerede o? İbrahim abi bu astrolog horozlara ne diyorsun? 750. Diğer horozlara 200. Astrolog tavuklarına 750. Ataksi arkalarına 200 lira. Kaç ayları var bunların? Bir ayları varmış. Aha buraya geldik işte rengarenk. O ispençleri ne diyor?
Gençler horozlar 500 lira, takım 1500.
Horozlar 500 lira, takımı 1500 liraymış. Şöyle gösterelim. Burada da uzun kulaklar var. İbrahim abi tavşanlara ne diyorsun?
300.
Tane değil mi? Tane 300 lira. 300'müş tane. Burada da fareler var, hamsterlar. İbrahim abi Sultan Zibrit 1500. Sultan 1000 liraymış. Zibritler 1500'müş takımı. Bunlar mavici mi kuyruksuzlar? Ne diyorsun bunlara? Takımı 1000 lira şu mavicilerin. Şeylere, fizanlara ne diyorsun? 750. Bak şunlar da kuyruksuz mavici. Geldik güvercinlere arkadaşlar. Buranın tek güvercinleri bu. Güvercinler ne diyorsun abi? Kaçtan başlıyor kaça kadar?
Güvercinler 250 lira. Tane, bu taraftakiler takım 1000 lira.
He, bunlar 250 liraymış arkadaşlar tane. Bunların takımı da 1000 lira.
Bunlar 250, bunlar 1000 lira. Şimdi ne kaldı? Burayı hallettik. Hah, Kadir abi gelmiş oraya. Oraya geçelim. Dur, dur çalıştırdım bir dur, acele etme.
535.
Ha şimdi söyle.
Numaramız 535 898 0343.
Hı.
2 haftada bir İstanbul'da yol şeyimiz vardır.
Yani İstanbul'a getiririm diyorsunuz isteyen olursa.
Evet, İstanbul'a götürüyoruz.
Arkadaşlar tezgah burası bak.
Aynen öyle.
Şöyle gösteriyorum. İstanbul'a gidiyor. İstanbul'daki arkadaşlar yarka ya da başka bir şey istiyorsa yumurta da olur. Kadir abi getirir oraya. Kadir abi bu yumurtaların tanesi ne kadar?
Abi geldim.
Şöyle yumurta bak tıkır tıkır satıyor. Al, maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen ayarla. Babacığım.
Heh.
Şunlar 160 lira kolisi.
Evet.
Tanesi 5,5 lira.
Bunlar kılavuz mu?
Bunlar kılavuzlar.
Evet.
Kolisi 100 lira. Şunlar çift sarılı. Kolisi tanesi 6 lira.
Bunların çift sarılı olduğunu nasıl anlıyorsun? Bak bu da aynı.
Değil, aynı değil. Aynı olmaz.
Benim gözümde aynı. <laughs> Baksana.
Sen ayarlarsın. Bu da az var.
Bak şimdi Osman abi.
Tam alacak eski.
Al. Hangisi çift sarılı söyle bana.
Doğru mu? Evet.
Ya al çift sarılı o. Bak bu. Bunu buradan aldım, bunu buradan aldım.
Tamam.
Bir de tavukçusu.
130 liradan veriyoruz bak.
Ben tavukçuyum, yumurtacı değilim. Ha, yumurtacı başka, tavukçu başka.
Tamam baba. Evet şimdi abi başka ne istiyorsun?
Ha. Az önce gösterdim bak Osman abiye. Şunla şunu karıştırdım, gösterdim.
Şimdi
Hangisi dedim çift sarılı, tek sarılıyı göster bana.
Osman abi bak şimdi şey güzel abi.
<laughs>
Şu kilo olarak 2 kilo 250 gramın üstünde tabii.
Ağırlığından mı anlıyorsun?
Şu 1900 gram 1902 kilo arası.
Ha.
Yani 200 gram fark var aralarında.
Aynen, ağırlıkta fark var.
Ondan kaynaklanıyor.
Şu gördüğümüz hepsi senin değil mi? Yarkalar da senin, o da senin.
Evet gel abicim onları da gösterelim. Şu yarkalarımızı 200 liraya veriyoruz.
Evet. Gel bir daha bak. Hı.
Şunlar köy tavuklarımızı 350-400 lira, 300'e kadar veriyoruz.
Hı. Hı. Hı.
Yumurtlayan at şeyi var.
Hayvan üstüne vurduk. Kaldır kaldır.
Yumurtlayan tintetlerimiz var. Daha yumurtlamaya yeni başladılar bak.
Evet.
Normalde 300 lira. Onlara da 250'den verebiliriz.
Bu horoz neylik? Ayırdın onu.
Horoz da yok ayrı köy kendi annemin horozu.
Artist oldunuz ya.
300-400 arası.
Bu horozlar bir sürü dolu var.
İşte 250'den başlıyor. 250'den başlıyor.
200 lira kilosuna göre değişir he.
Evet. Değişiyor.
Bunlar
Şunlar da yeni yumurtlamaya başlayacak yarkalar 250 lira. Bu da 200 lira olur en son.
kaç ay var bunların?
Bir ay yok.
Bir ay yok.
Hı hı.
Hemen hemen. Ha bu yarkalar senin mi? Küçücük yarkalar.
Onlar da benim. Evet. Bunlar da köy.
Bunlar ne, köy mü şey mi?
Köyden geldiler.
Ne diyor bunları peki?
Bunlar 125 lira.
125 lira. He, 125'miş. Bak bunu Osman abi